Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Konut satış rakamları açıklandı. Türkiye genelinde Ağustos'ta 141.400 konut satışı gerçekleştirildi. Ağustos'ta satılan konut sayısı Temmuz'a göre %31,19 artarken, geçen yılın aynı ayına kıyasla %17 azalış gösterdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ağustos'ta satılan konut sayısı Temmuz'a göre de %31,19 arttı. Temmuz'da 107.785 konut satılmıştı. Yabancıya konut satışı Ocak-Ağustos rekoru kırdı. 2021'in 8 ayında yabancıya konut satışı 30.849 adet olarak gerçekleşti. Ortaya çıkar bu rakam, tüm zamanların en yüksek Ocak-Ağustos rakamı olarak kayda geçti. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, bugün Ağustos ayına ait Türkiye genelindeki konut satış istatistiklerini yayınladı. Buna göre Türkiye'de Ağustos'ta 141.400 konut satıldı. İstatistiklerde, Ağustos ayında konut satışının düşmesine rağmen yabancılara yapılan satışlardaki artış göze çarptı. Konut satışlarında İstanbul 24.286 konut satışı ve %17,2 ile en yüksek paya sahip oldu. Satış sayılarına göre İstanbul 13.642 konut satışı ve %9,6 pay ile Ankara, 7.731 konut satışı ve %5,5 pay ile İzmir izledi. Konut satış sayısının en az olduğu iller sırasıyla 16 konut ile Hakkari ve 28 konut ile Ardahan oldu. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.